Olmasın zaten bizim eski ye- yüz yirmi yedi dolar mı neyle kalmıştık? Bir saatte dört bin dolar harcadık oğlum onda.
Of. Fight. Allah Allah Allah. Eşitledik.
Kaçıncı gündesiniz siz?
Daha birdeyiz.
İyi.
Daha açmadık.
Nasıl açmadık? Ha tamam ben geliyorum. Bir dakika bekle. Ben geleyim ondan sonra bakarım.
Ben önümü göremiyorum.
<laughs> Ben de. Bak zıplayınca daha kötü oluyorsun. Ben ablayı düşürdük.
Canları gelemedi ya.
Abi.
Ben yüklendiğimde söylerim.
Gelir şimdi ya. Şimdi biz başka ne yapacağız Efe? Bu kadar değil mi?
Bu kadar şimdi açıyoruz. Ama dur bakayım bu tabletler ne işe yarıyor ya?
Ya. Ben, ben anlamadım tabletlerin ne işe yaradığını.
Oğlum beni beklesene açmadan önce.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Abi çakma iPad var.
<laughs> Bura niye kapalı?
Bilmem. D L C diyeymiş.
Ben cool people değil miyim oğlum? Cool people diyor. Only diyor.
Açız.
Efe.
Ha.
Bizim bir ara One Armed Robber oynamamız lazım. Ya da Cook. Çok güzel oyun.
Oh geldi geldi.
Ne olmamız lazım?
Ha.
One Armed Robber ya da Cook. Bok gibi oyun.
E, elektronik soyucudan mandalina tüketiciye.
Evet.
Efe versus.
Elektronik kutudan sıkıldım. Artık mandalina tüketiciyim abi.
<laughs>
Evrim yaşandı.
Efe açıyoruz mu?
Ben yapıyorum. Ha, kapalıymış.
Öyle. Bırak kapalı. Hadi açalım ya artık. Can hazır mısın sen?
İnşallah.
Ben kasiyerlik yapıyorum.
İnşallah.
Ben de bir şeyler yapacağım da ne yapacağım bilmiyorum. Of, buraya babalar yemek koymuş. Oğlum daha ilk günden nasıl iki bin sekiz yüze düştük.
Bilmem.
Zaten başlangıç parası dört bin değil mi?
Stok aldığımız için olmasın.
Efe lütfen yüz yirmi koli pirinç alma.
Tamam.
Allah'ını seviyorsan.
Ama <laughs>
<laughs> Tuz alalım. Tuz çok satar. Su alalım.
Gel lan buraya zibidi.
sen şey yapıyor musun?
Ha, müşterileri niye düşürüyor?
Sen de O B S
Evet. Ya tamam tamam yürü git tamam yürü git yürü git yürü git.
Sen de O B S açık, açık mı?
Ben de mi?
Yiğit'te.
Yok.
Aç aç.
Ben açamam. Yiğit açar da büyük ihtimalle. Oğlum benim şey bayağı kötü lan.
Neyle? O B S M açılmıyor. Steam'de ya.
Neyse vurmayın vurmayın.
O
Benim lag oluyor bak. Oğlum lag oluyor oyun vurduğumuzda. Vurma Yiğit vurma.
Ben kamera.
Lag oluyor.
Efe vuruyor şu an. Hadi bırak ya. Hadi. Hadi açalım. Açık mı? Aa, kasa, kasa birikmiş.
Kasa dolmuş.
Kasayı nasıl yapıyoruz?
Kasa dolmuş.
Senin ses gidiyor Yiğit. Neyse.
Gidebilir. Oluyor arada. Bu nasıl oluyor Efe?
Ben
Ya geç sen ya.
beyler ben kahve alıyorum. Yapacak bir şey yok.
Sen abi sen stok işini yapıyorsun. Stok işini.
Tamam ben stok yapacağım. Ama siz de adam akıllıca stokları falan pa- e, parama şeyini yapın. Neyse. Bakalım elimizde ne varmış. Basic product. Her şey var. Allah'a şükürler olsun. Basic olmayan product.
Yogurt var.
Tamam şu an elimizde her şey var.
Efe sen pirinç sever misin?
Pirinç severim, yerim pilav gibidir.
Tabii.
Zaten pirinç pilav değil mi? Bak. Neyse. Yiğit, sana önemli bir görevimiz var.
Söyle.
Şey, insanlar çalmaya falan çalışırsa döv onları.
Tamam. Ne zaman açılıyor?
Ne?
Ne zaman açılacak?
Açtık zaten oğlum şu an açık.
Hayır, şey ne zaman geliyor? Çalmaya işte. Hemen gelecekler mi?
İkinci günden başlıyorlar galiba bilmiyorum.
Ha.
Hatta bugün bile başlıyor olabilirler.
Yo, ilk günden başlamazlar.
Bakarız.
İkinci günden başlar.
Evet, ikinci günden başlarlar oğlum. İlk gün ne yapacaklar?
Abi kasada çalışanı var. O tam on beş.
E, ilk gün böyle bekleyecek mi yani?
Bir tane daha kasa açalım.
Ha,
O kasada başka bir çalışsın.
Sen e, Yiğit abi sizdeysen şey yap, stokla. Ben alayım, satın alayım bitenleri, sen stokla.
tamam.
Siz abi
Bugün bayağı meyveli yeni.
Rafa, rafa şey önemli mi? Düzeni.
dü- düzenli olsun da şey yap abi siz.
Evet yani.
Büyütün burayı. Osman'la gelince artık kasiyer oluruz. Osman.
Biz biraz fazla mı yapmışız bunun fiyatını ya? Dur bakayım. Satmıyor hiç.
Ne?
Bakacağım. Yoğurt satıyor. Peynir peynir.
Yo, peynir iyi satıyor ya.
İyi satmıyor şu an.
Şöyle şey mi yapsak Efe?
Şey.
Ha.
Şuraya bir tane şey mi alsak? Şu marketlerin çıkışlarında şey olur ya, insanlar alsın diye yaptıkları geriye kalacak şeyler.
Ha. <laughs> Olur bak. Paramız olursa artıya girersin.
Hocam ben bir tane oraya atıyorum abi.
Hı hı.
Atıyorum buraya bir tane, tamam mı?
At abi.
Al,
Hatta buraya değil de şuraya atayım. Girişte şeyimi de olsun bir dakika. Hop hop yap. Hop attım.
Günün ürünü olacak burada da.
Orada e, oradan
Burada indirimli abi. Her gün değişik.
oraya ne koyacaklar bilmiyorum. Neyse ben bir bakayım, bir şeyler hiç bitmiş mi? Yok la, şu an her şey iyi durumda.
En kötü alırız.
Beyler bence beyler biz kahve yapmaya başlayak mı?
Daha ilk gün abi dur.
Tamam tamam. Ya da isterseniz daha çok işte sütlü falan şeyler yapabiliriz.
Onu sen bileceksin. Sen menajersin abi.
Bu tablet ne yapıyor lan?
Ben
Alırız orada.
Ben
<laughs>
Bu tableti satamıyor ki oğlum. Zengin oluruz.
Tableti satsan sen niye açıyorsun burayı?
Harbi oğlum. Yani dükkanı kapatıp gideriz.
Aynen, bizde neden bu kadar eşya var tabii. Neden buraya açıyor oğlum?
Hiçbir fikrim yok işte.
Satan bitsin. Yiğit gel şuraya eşyaları koyak bari. Ben ya da koyarım.
Neredesin? Heh, bir o var.
Bir dakika şunu şuraya koy.
Ha,
Gelsene Yiğit bir. Şuraya diyorum. Buraya bir iki üç şey alak.
koyalım.
Ne alakla buraya?
Buraya ne alınıyor lan?
Bakayım ben bir ne alabiliriz.
Stokları bir şeyler.
Ucuz bir şey alacağım oğlum orası için. Ee,
Su filan alalım.
olur şu olur bence. Hocam bir paket şu
Alın. Ben dizerim onu.
dokuz yüz kırk beş yerine dört yüz elli aldım adamdan. Bir şey olmaz değil mi?
Ne?
Adamdan dokuz dokuz yüz kırk beş yerine dört yüz elli aldım.
Oha.
Virgülü unutup.
Can sen aldın mı?
şey yapabilir.
Suyu.
Neyse. Ben şey aldım.
Ha, almış.
İki paket şu aldım beyler. Buraya stoklayalım son şuyla.
Evet. Ben diziyorum buraya.
Ben yerleştirmeye gidiyorum şimdi.
Hı hı. Ben birini aldım. Koydum bitti şu an.
Tamam, ben de öbürünü aldım. Gel koyam.
Kolum yoruldu.
Tamam iyi, oradan alırlar galiba.
Alırlar alır. Alsınlar. Şimdi su iyi satıyor. On bir şey bitmiş bu arada. Hatta iki parça ürün bitmiş.
Ben bir bakıyorum hemen.
Yoğurt bitmiş.
Sonunda stoklarız.
Üstteki yoğurt.
Nasıl göre bitmiş? Ee,
Yine var ama az bitmiş.
tamam bitince alırız. Zaten onu çok almıyorlar.
Aha.
Bakalım şu alıyorlar mı? Ben bir merak... Efe çok şu alıyorlar mı bunlar?
Çok da almıyorum.
Almamışlar yani.
Ha, tane aldı.
Oğlum burası boşuna gitmesin. O kadar yüz elli T L ödedik.
Bakarım.
Şimdi ne kadar su alıyorlar.
Biz kaçta başladık efendim?
Neye?
Kaç parayla?
Para olarak.
sekiz binle başladık galiba. Bayağı iyi bir parayla başladık.
Oh,
sekiz bin değildir lan.
şu an batıyoruz oğlum.
dört bindir.
Lan üç
sekiz bin değil, harbi dört bindi.
Oğlum sekiz binden üç bine düşüş.
e, başladık yok.
Abartı biraz. Hemşerim beş bin T L'ye düşmemişik biz.
beş bin filandır.
Önümde durmayın abi. Alamıyorum.
Bugün bitti herhalde ya.
Şu ana kadar iki kişi su aldı.
Çok iyi.
Şu çok da işe yarar değil.
Ba batıyoruz gibi bir şey.
Neyse e, bakayım.
Ucuzlatalım suyu yine.
Yoğurt, yoğurt bir tane kalmış, yoğurt alıyorum ondan.
Allah.
Sen doldurursun kanka şeyi.
Aha.
İki tür, iki tür yoğurttan da aldım ben.
Ben hallederim lafı.
Onun dışında makarna falan var, bitmeye yakın da bitince alırız onu da.
Gün bitti be.
Bitti bitecek. Üç tane kalmış makarna. Alabilirsin. Bir koli.
Bir de düşkün alacağım. Onun dışında geri kalanlar iyi gibi duruyor ya.
O dört kişi arka arkaya su aldı.
Geri kalanlar çok sıkıntı değil.
Ee,
Su iyi satmaya başladı şu an.
evet. Bu neye kadar gelmiş?
sıfır yediyi kim koydu abi?
Neye?
Ne?
sıfır yediyi kim koydu oraya?
<laughs> Ben koymadım gibi.
Neye lan? sıfır yedi mi?
He. Biri yuvarlayamamış.
<laughs>
Oğlum şeye alan e, meyveli yoğurt hemen lazım. İnsanlar meyveli yoğurt istiyor.
Stokta var, stokta var, stokta var.
Stokta yok, bitti. Ha var var.
Koyuyorum. Var var koyuyorum koyuyorum. Şu an koyuyorum, yerleştiriyorum. Sen şeyini yap, fiyatını ayarla. Da zaten fiyatı ayarlanmış. Bir ekstra kaldı, ondan sonra koyarız. Gerekirse.
Hı hı.
Hı hı. Yiğit üç tane şey aldım, sen yerleştirirsin. Hatta ben bir tanesini yerleştireyim. Makarna, pilav, bir de e, bir tane daha şey aldım.
Ben alıyorum.
Şu arıldan aldım.
Hı hı.
Hatta makarnayı şöyle koyayım. Bir işe yarasın şuraya.
Ben makarnayı koydum bile.
Yok sen pilav koymadın mı oğlum?
Ha.
Bilmiyorum, makarna bende. Neyse.
Ha.
Oh, ilk defa boşaldı kasa.
Bizim makarna fiyatları şey mi? Ee, kaç T L?
Bakıyorum. Yani
Tamam tamam hepsi iyi o zaman şu an. İyi gidiyor.
bir dolar zamlı işte.
Başka şu an her şey stokta var abi, iyi gidiyor. Süt biraz açmış da sütü de herhalde alırız. Yani çok almıyorlar. Ondan bence bugünlük süt yeter bu kadar.
Yeter yeter. Ne olacak? O şey bitiyor. Ha bu makarna makarna başka. Bir tür daha mı var?
Makarna var oğlum. Burada makarna var.
Şu ne peki?
Bak.
Can bir gelsene. Şu.
Bir dakika göremiyorum. Neredesin oğlum?